Açıyor. Açıyor. Açtı.
O ne ya?
İçli köfte.
Çiğ köfte mi o?
İçli köfte mi?
Ben Allah aşkına ben.
İçli köfte mi, çiğ köfte mi?
Vallahi Allah aşkına ben bir daha girmeyeceğim.
İçli köfte.
İçli köfte ben gireceğim.
elli peso ile başlıyorum.
yüz.
yüz dedi.
iki yüz. Abi.
Ben duruyorum.
Allah aşkına girmeyin de yiyeyim. Başka hiçbir şey yemeyeceğim yemin ederim
dedi.
Tek şeylere parası az olanlar yesin
bak. Bak tek yüz elli kalıyor ve olay bitiyor.
Nefise iki yüz dedi.
Lütfen arkadaşlar.
Ama içli köfte de duruyor böyle güzel. Yanında da bu arada domates koymuşlar.
Ne olur, ne olur vallahi bir daha yemeyeceğim.
Al Nefise al kardeşim. Vallahi.
Evet aç kalanlar olacak böyle giderse diyorum.
Abi bir sürü parası olan var. Benden
iki yüz elli.
üç yüz değil mi lan?
iki yüz elli geldi Asena'dan.
Var mı Atran para çok bende.
iki yüz elli geldi. Satıyorum.
üç yüz.
üç yüz dedi.
Gaza gelme, gaza gelme. Daha iyi işler gelme.
üç yüz dedi Nefise.
Olmasa paramı yedim be.
Satıyorum.
Sen market oh. çok doğru.
Sat abi sat.
Satıyorum.
Girmeyeceğim.
Sattım.
Bravo. Bak güzel bir şey aldı.
beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz. Abi beş yüz. Abi deme altı yüz işte menemen dedim lütfen. Lütfen deme beş yüz. Allah aşkına yapmayın ya. Abi ben beş yüz dedim. lütfen.
Buraya doğru şu anda kokusu geliyor.
beş yüz dedim lütfen bölmeyin beni Allah aşkına.
beş yüzle başlayamazsınız. iki yüzle başlıyorum. Özgür iki yüz elli.
üç yüz.
üç yüz.
üç yüz elli.
üç yüz elli.
dört yüz elli.
beş yüz.
beş yüz.
beş yüz.
Lütfen, Lütfen beş yüz.
Kürşat beş yüz.
Daha yükseltemiyorum zaten.
beş yüz elli dedi Cansu.
beş yüz.
beş yüz elli diyor Cansu.
beş yüzümüz var sadece ne olur.
beş yüz elli dedi Cansu.
Yok öyle bir şey yok.
Abi ben bir de dedim ki menemen dedim ya.
Ne olur. beş yüz, beş yüz.
Dedim ya.
beş yüz elli var Zeynep'ciğim, beş yüz diyor ya.
Dedim ya, vallahi dedim ya.
Zeynep'ciğim beş yüz elli dendi. Sendeki de beş yüz. beş yüz elliye.
Ben bir bakacağım çok kısa. Abi çok dolu ya.
Evet evet. Çok,
çok dolu ya.
beş yüz elliye.
Al altı yüz ekmek sıcak.
Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Menemen.
Açtık.
Çiğ köfte mi o? Adana dürüm.
Adana dürüm.
Abi ne olur durun. Ne olur durun. Lütfen bana salın. Yalvarıyorum ya. Yalvarıyorum bana bırakın ya.
Ya olmaz ki beş yüz.
Vallahi ağlarım ya ben ya. Durun ne olur. Ben ne olur.
Yalvarıyorum.
Ne olur.
Lütfen.
Kürşat.
Lütfen bana bırakın.
Şey değil mi? Buna her şey verilir abi.
Lütfen.
Araba bile verilir.
Bakın lütfen.
Arkadaşlar dört yüzle başlatıyorum.
dört yüz elli.
beş yüz. beş yüz. Lütfen.
altı yüz.
altı yüz dedi Aziz. Aziz altı yüz dedi.
Ya yazık ama Aziz.
Yazık Aziz.
altı yüz elli.
Uy. Uy.
Abi ya. Abi ya.
yedi yüz.
Allah.
Aziz yedi yüz dedi, yolunu da şaşırdım.
Onun bine kadar gider o ha.
yedi yüz dedi Aziz.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Adana, Adana.
Abi yapıştır yedi yüz elli sekiz yüz o harcasın. Yapıştır.
Bayağı iyi gözüküyor yani.
Halil yedi yüz elli dedi.
Kalın yani, bayağı kalın.
Çok, çok büyük bir de ya.
Sosu da var.
Kırmızı et abi.
Hakikaten çok iyi. Hakikaten çok iyi.
Ana. yedi yüz elli dedi.
Verilir mi?
Halil. Satıyorum.
Ne kadar?
yedi yüz elli.
sekiz yüz denilebilir abi.
Satıyorum. Sat.
sekiz yüz. Evet. sekiz yüz. Yapın lan bilerek. Alacağım, yiyeceğim.
Mezatın dibine.
sekiz yüz geldi.
Bana ne ya?
sekiz yüz geldi.
Bu işte varız biz be. Adana'ya ölürüm ya, bana ne?
sekiz yüz geldi.
Kebap sayıklıyorum abi geldiğinden.
Satıyorum. Satıyorum.
sekiz yüz elli değil mi? sekiz yüz elli değil mi?
Sattım.
Bravo.
Adana'ya ölürüm ya, ölürüm.
Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık.
Ben almak istiyorum.
Ben giriyorum.
Lütfen.
Ben giriyorum.
Bak tekrardan aynısı geldi. Lütfen ya. beş yüz vereyim alayım çıkayım.
Adana dürüm.
Böyle bir şey yok. Parayı helal ediyorum.
Abi lütfen.
dört yüz açıyorum.
Acun abi dört yüz elli.
dört yüz elli.
beş yüz.
Merve beş yüz.
beş yüz elli.
beş yüz elli Buse.
Temiz altı yüz abi.
Yusuf altı yüz dedi.
altı yüz elli.
altı yüz elli diyor Özgür.
Abi.
altı yüz elli diyor.
Abi ya.
Zenginlerden Özgür.
altı yüz elli.
Gizli söylüyorum abi. yedi yüz.
yedi yüz dedi. Yusuf gizli söylüyor.
Bırakın alayım abi. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
yedi yüz.
Kaça almıştın sen?
sekiz yüz aldı abi.
yedi yüze şu anda Yusuf almak üzere.
Evet sayıyorum. yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli.
Satıyorum. Satıyorum.
Şöyle.
Sat.
Kanka artık bir şey girmen lazım.
Yok ha ne yapayım? Giriyorum giriyorum olmuyor işte görüyor. beş yüz diyorum, beş yüz diyorum yok üstü yok yani. Bir şey girmen lazım ne?
Açıyoruz.
Aç.
Açtık.
Bana bırakın.
Ben alacağım.
Bırakın.
Ben alacağım.
Bırakın.
Ben
beş yüz vereceğim bırakın.
Hayır.
Bırakın.
Mantı geldi.
Ben, ben bırakmam bunu.
Bırakın, Bırakın.
Ben bırakmam bunu. Ben bırakmam bunu.
Abi
Ay ben bırakmam bunu. Ben çok istiyorum.
Kime yiyecekse afiyet olsun.
Ben bırakmam.
Mantı. Kan gaflete düşme, gaflete düşme. Gaflete düşme.
Ben bırakmam.
Gelecek,
Bak aklımda
Mantı geldi. dört yüze başlıyorum.
beş yüz.
beş yüz geldi Buse.
beş yüz elli.
Özgür beş yüz elli.
altı yüz.
Buse altı yüz.
Abi buna da verilirdi ya. Bu nedir ya? Çıldıracağım ya.
altı yüz elli.
Özgür altı yüz elli.
yedi yüz.
Buse yedi yüz.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli geldi Özgür'den. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Bravo. Haydi abi dolu tabak.
Afiyet olsun.
Mantıya sekiz yüz de verilir daha.
Ben çıkacaktım da yok.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Abi Kayseri mantısı her şeye değer. Vallahi.
yedi yüz elliye gitti.
Afiyet olsun. İyi tabak abi.
abi, Çok iyi kokuyor.
Çok iyi tabak. Çok iyi tabak.
İyi iyi abi.
Abi ya alma işte ya. Çıldıracağım ya.
Açtık.
Abi bırakın.
Oo, kuzu pirzola.
Bırakmayın. Bunu bırakmazsınız.
Pirzola.
Bunu bırakmazsınız Abi,
Ben alıyorum. Pirzola. Ben alacağım.
üç yüzle başlıyorum, üç yüz.
üç yüz elli.
üç yüz elli Buse.
beş yüz. beş yüz.
Kürşat beş yüz dedi.
beş yüz.
Başka param yok.
beş yüz elli lira.
Ne? Ne kadar? Ne kadar?
üç dört kalem.
beş yüz.
beş yüz, beş yüz Evet.
Pirzola et.
beş yüz.
Bir bakmam lazım.
beş yüz elli.
Alper yapma bana bunu kanka.
beş yüz elli.
Lütfen. Lütfen.
Buse beş yüz elli dedi.
Aa Buse. <laughs> Çıldıracağım bir
Ya arkadaşlar yazığı mı var bunun ya? Allah Allah. Herkes aç kalabilir şu an burada.
Kürşat senden mi beş yüz?
Evet abi.
Kardeşim Allah yardımcın olsun sen.
Satıyorum.
Vallahi abi kusura bakma ya.
Satıyorum. Sattım. Açtık.
Öf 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 öf.
Sezar
Tavuk salata.
Çok severim ama yemem. Çok severim.
Hemen iki yüzle başlıyorum.
iki yüz.
iki yüz elli.
üç yüz.
üç yüz geldi.
üç yüz elli.
üç yüz elli.
Arttırırsan arttır.
Değil ederi o da.
üç yüz elli geldi.
dört yüz.
dört yüz.
dört yüz elli abi.
Alper dört yüz elli dedi.
beş yüz al, çok güzel tavuk.
Alırsın, başka bir şey kalmayacak sana.
Bayağı bir tavuk var abi içinde.
dört yüz elli dedi Alper.
Emin miyim buna ya?
Aç kal.
Eminsin tabii, tavuk var içinde oğlum.
Abi beş yüz.
beş yüz dedi.
Afiyet olsun kardeşim.
Kürşat beş yüz dedi.
beş yüz elli.
Asena beş yüz elli dedi.
Ya ay, ne yiyeceksin?
Ne bitmez bir param varmış Asena.
Zaten Bir haftalık doydur Asena.
beş yüz elli dedi Asena. Satıyorum.
Dünyayı yedin hakikaten ya.
Satıyorum. Sattım.
Benim param bitti arkadaşlar.
Asena'nın şimdi devri kapandı.
Evet açıyoruz.
Aç.
Açıyoruz.
Aç. Ben de.
Açtık.
Ben de abi. Güzel, Ben de.
Pirzola. Evet. üç yüz açıyorum.
üç yüz veririm abi.
üç yüz elli.
dört yüz.
dört yüz elli.
Ya Kürşat'ın parası yok gerçekten. Bir şey
Daha büyük diye diye çıkmayabilir abi, bitebilir.
Kürşat yesin. Yemedi çocuk abi, vallahi yemedi.
O da çok güzel.
Ya ben de bir şey Ya.
Çocuğu bırakın da yesin harbiden ya. Kanka onun başka parası yok ama.
dört yüz elli dedi Kürşat.
Ama yemekler biterse aç da kalabiliriz bu arada.
Satıyorum. Satıyorum.
Sattım.
Oh be! Oh be! Çok mutluyum.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biraz koklayabilir miyim Kürşat? Biraz bir koklat bize be kanka. Of.
Of çok açım hala.
Ben de açım.
Çok açım hala. Sana bıraktım biliyorsun değil mi?
Kanka menemeni var ya, menemen de beni çok kötü.
Ama sana bırak. eti sana.
Ben bir de var ya orada dedim ki menemen dedim.
eti, Eti bıraktım sana bak.
dedim orada
Ama eti sana bıraktım.